Rockstar Games'in Rockstar North yani GTA'yı geliştiren stüdyo için açtığı bir iş ilanı oyuncuların GTA 6 ile ilgili solmak üzere olan umutlarını yeniden yeşertti. Görünen o ki Rockstar North geliştirmekte olduğu bir oyundaki hataları bulacak ve onları düzeltecek bir eleman arayışında. Ve biz de bugün GTA 6 hakkındaki yeni iddiaları inceleyeceğiz. Video oyun tutkunlarının uzun zamandır bekledikleri GTA 6 ile ilgili kafa karıştıran ve oyuncuların hevesini arttıran bir gelişme yaşandı. GTA oyunlarının geliştirilmesinden sorumlu olan Rockstar North açtığı bir iş ilanı ile oyunla ilgili solmak üzere olan umutları yeniden yeşertti. Elbette bu iş ilanının GTA 6 ile ilgili olduğunu söylemek kesin olarak mümkün değil. Akıllara başka bir ihtimal de getirmiyor. The National tarafından tespit edilen iş ilanı Rockstar Games'in 3 elemana ihtiyaç olduğunu gözler önüne seriyor. Bu elemanların Hindistan, Londra ve Edinburgh merkezlerinde çalışacağını söyleyen Rockstar Games yetkilileri bu kez video oyun sektöründeki nispeten deneyimli isimlere ihtiyaç duyacaklar. Peki bu elemanlar ne mi yapacak? Ve bu ilanlar nasıl oluyor da GTA 6 ile ilişkilendirilebiliyor? Video devam etmeden önce oyun gündemini yakından takip etmek istiyorsanız ve GTA 6 hakkında yeni gelişmeler, yeni iddialar geldikçe haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sonuçta istediğiniz zaman çıkma özgürlüğüne sahipsiniz. Rockstar Games'in GTA'yı geliştiren stüdyo için açtığı iş ilanı oyunları test edecek birisine ihtiyaç duyulduğunu gözler önüne seriyor. Bu da oyunların GTA 6 umutlarının yeniden yeşermesine yol açtı. Çünkü Rockstar North uzunca bir süredir GTA haricinde bir projeyle ilgili çalışmıyor. En azından bunun aksi yönünde bir açıklama yapılmadı. İşte bu da söz konusu eleman ihtiyacının GTA 6 için olduğunu düşündürüyor. Yalnız konunun GTA 6 ile ilgili oluşunu düşündüren tek şey bu değil. İş ilanında yer alan tanımlara göre işe alınacak kişi olay günlükleri, ekran görüntüleri ve videolar aracılığıyla geliştirilmekte olan bir oyundaki hataları önce bulup sonra da bu hataları düzeltecek. Bu da Rockstar North'un bir proje için sona geldiği, artık o projedeki hataların giderilme aşamasına geçildiği anlamına geliyor olabilir. İşte bu oyunun ne olduğu düşüncesi tüm yolların GTA 6'ya çıkmasına yol açıyor. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Rockstar North'un alacağı test uzmanı GTA 6 için mi yoksa farklı bir proje için mi çalışacak? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir diğer iddiaya gelirsek, 4chan'de paylaşıldıktan sonra Reddit gibi küresel platformlarda çok konuşulan iddiaya göre Rockstar Games GTA 6 ile ilgili çalışmalarına çok önceden başlamış bile. Hatta şirketin geçtiğimiz yıllarda piyasaya sürülen oyunu RDR2 GTA 6'nın geliştirilme sürecini hiçbir şekilde etkilememiş. Yani Rockstar Games bir yandan RDR2 için çalışırken diğer yandan da GTA 6'yı geliştiriyormuş. Bugüne kadar paylaştığımız GTA 6 iddiasında oyunun geliştirilme aşamasında olduğunu ve hala da geliştirildiğinden bahsetmiştik. Ancak Rockstar Games çalışanı olduğu iddia eden kişi Bu iddiaların elinin tersiyle itiyor. Söz konusu gönderiye göre şirket GTA 6 ile ilgili çalışmaların neredeyse 10 yıl önce de başlamış olduğunu söylüyor. Gönderi sahibi tüm detaylarının tamamlandığını ve duyurulmaya hazır olduğunun altını çiziyor. Şimdi bu iddianın gerçekleşme olasılığını göze alırsak çok düşük bir ihtimal olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 10 yıl önce GTA 5 piyasada bile değildi. O yüzden mümkün olma olasılığı çok düşük. Ayrıca son zamanlarda birçok kişi kendisini Rockstar Games, daha doğrusu eski Rockstar Games çalışanı olarak ifade ediyor ve sonra da GTA 6 ile ilgili gönderiler paylaşıyor. Ki bence bu da etkileşim ve tık kazanmak için gayet stabil bir formül. Bu yüzden GTA 6 paylaşımları yapmak etkileşimi de arttıracağından böyle iddialar ortaya atmaları muhtemel. Sonuçta kimse Rockstar Games çalışanı olduğunu ispatlamıyor. Evet, yani bu da bugüne kadar sizlerle paylaştığımız iddialarla genel olarak çelişen son paylaşım. Şirket şu ana dek konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmamış olsa da bu paylaşımdan sonra gelebilecek en ufak bir hamle video oyun dünyasını sarsabilir. Ama aynı zamanda tamamen altı boş bir iddiada olabilir. Evet, sizlerle birlikte GTA 6 hakkındaki en son gelişmelere, iddialara baktık. Haberi kaynağından okumak istiyorsanız Webtekno sitesine gidebilirsiniz. Linki açıklamada bulunmakta. Daha fazla böyle GTA 6 hakkında videolar istiyorsanız videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ve oyun gündemini yakından takip etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sonuçta istediğiniz zaman çıkma özgürlüğüne sahipsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.